Geberteceğim ulan seni! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın vururum! Dağılın! Açılın uzaklaşın vururum! Yaklaşmayın diyorum! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın vururum! Gidin buradan! Gitmeyin beni gidin diyorum size buradan!
Adamın adı Kamil. Hapisten yeni çıkmış.
Kimse buraya!
Yanındaki ayrıldığı karısı Hatice.
Kimse buraya yaklaşmasın!
Adam zil zurna sarhoş hala da içiyor.
Vuracağım ulan!
Derdi neymiş?
Önce kadını öldürecekmiş sonra da kendini. Bana karışmayın diyor.
Oldu.
Delilendirmeyin beni!
Başka?
Delilendirmeyin beni!
Ne yapacağız?
Çıldırtmayın beni diyorum size!
Mesut nerede?
Şimdi buradaydı.
Çıkar şimdi bir yerde. İsterseniz ben yukarı çıkayım amirim.
Uzaklaşın!
Yok tehlikeli o.
Uzaklaşın buradan diyorum!
Orayı karşıdan görebilecek bir yer bulalım.
Gidin buradan!
Ali sen de hazırlan.
Peki. Dağılın! Kimse gelmesin! Uzaklaşın diyorum! Uzaklaşın! Kimse gelmesin diyorum! Kahpe!
Kurban olayım yapma.
Sen de öleceğim ben de. Mani olmaya kalkan herkes ölecek. Sırf sen ölesin diye bir sürü insan ölecek. Sen bu kadar ölmeye değer misin lan kahpe? Ha söyle değer misin? Değer misin kahpe? Değer misin kahpe? Söyle ha! Değer misin sen buna?
Ne istersen yaparım ne olur yapma. Seni yine severim.
Kes lan! Sen de kimsin be?
Sana ne?
Bu Mesut değil mi?
Çatıda bir manyak yetmiyor bir tane daha çıktı amirim.
Ne yapıyor bu?
Delirmiş herhalde.
Hayret hiç bekler misin?
Ali, elindeki ne? Şarap şişesi.
Ali ne yapıyor bu adam? Şarap mı içiyor?
Evet amirim şarap içiyor.
Amirim Mesut ne yaptığını biliyor değil mi? Aklından kim bilir neler geçiyor.
Ne işin var kimse gelmesin demedim mi?
Kafa dinlemeye geldim be. Bağırma.
Hemen git buradan.
Hayatta olmaz. O kadar merdiven çıktım ha.
Git yoksa vururum bak.
Saçmalama be. Şarap getirdim.
Şarap mı?
Sizce bir şeyler yapabilecek mi?
Yapar, yapar.
Bana bak. Öldüğüme yanmam da. Kazayla bir şeyi kırarsam var ya. Külahları değişiriz seninle.
Manyak mısın lan sen?
Ee, öyle bir dedikodu var ama. Boş ver. İster misin ha? Ha? Ha?
Bir numara yok değil mi?
Yok mu oğlum? Al mı oğlum? Al. Ver şunu lan. Yedin hepsini bitirdin ulan. Ne bakıyorsun öyle salak salak Kamil?
Böyle manyak karı bir tek sende mi var? Ha? Ha? Kamil!
Sohbet de bayağı ilerledi.
Senin ayrıldığın karı bu mu?
Köpek gibi sevdim abi. Yan gözle baktılar diye can aldım. 20 yıl hüküm kestiler. Tam 8 yıl yattı. Ama o ne yaptı ha? O ne yaptı? Üç kuruşa sattı beni.
Abi ne olur kurtar beni abi ne olur.
Bırak be! Bırak be! Siz git taraftan be!
Sattın ulan yalan mı?
Yalan satmadım.
Ulan yapmasana. Lan.
Kalk kalk! Kalk kalk! Kalk!
Anam.
Sen de yürü!
Ne yapıyorsun ya?
Aferin. Halletti bak. Hadi yürüyün.
Yürü Kamil, yürü!
Bu manyakla aynı yere koymayın beni. Kurban olayım acım var amirim.
Merak etme o sana bir şey yapmaz ama Mesut için söz veremem.
İyi halt et. İyi misin?
İyiyim amirim merak etme.
Elin kanıyor. Hastaneye götürelim seni.
Gerek yok.
Şu yukarıda yaptığın şey...
İçer gibi yaptım amirim inanın bana. Değil mi Kamil?
İyi, iyi.
Abi ne olur çekin şu iti başımdan. Çocukluğumdan beri çok korkarım ben köpekten.
Onu çatılara çıkmadan önce düşürecek.
Bir daha öyle it falan deme sallarım üstüne ha.
Tamam abi tamam sustum.
Amirim e, bana bugün izin verebilir misiniz?
Tunca mı gideceksin?
Evet.
Tamam. Eline baktırmayı unutma.
Hı hı.
Abi abicim adamda şans olacak şans. Mesut'un patakladığı zengin bebe bana denk gelse ne olurdu ha? Şöyle herifi özene bezene bir benzetsem, ağız tadıyla bir sürülsem.
Çoban! Önüne bak sen hadi.
Pardon amirim.